Çok sıkıntı oluyor. Telefon hangi abi? Tamam. Yani 7. Ben o arada bir kıvırcık çözmeye çalışıyor araba. O da sağ olabilir. Şöyle çok hızlı söyleyen bana. Kısa bir ara veriyoruz deyiz. Ha, anladım. Okey, okey. Tamam. Ben hemen bitireyim. Tamam. Aynen.
Telefonu bıraktım ben oraya bıraktım.
Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler Yenigün seyircileri. Erşan Yetişir Hipodromda Gün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olması içindeyiz. Her zaman olduğu gibi yine dolu doplu bir program. Bugün günlerden Perşembe, yarışların adresi İzmir Şehir Hipodromu'nda. Gündüz saatlerinde koşulacak yarışlar. İzmir'de 7 koşulu tek altılı var bugün. İzmir'de, İzmir dışındaki tabii ki izleyicilerimiz için hemen hava durumu onlarla hemen paylaşmak istiyorum. 16 derece güneşin normalin çok üzerinde sabah saatlerinde, sen ama şu saatlerde gerçekten İzmir'de keyifli bir an. 16 derece ısı, işi olmayan yarışseverlerin alternatif olarak bugün Şen Hipodromu olabilir. Hem güzel, zengin bir programda güzel bir günü küçük bütçelerle de tabii ki iştirak ederek katılırlarsa yarışlara gün daha da keyifli hale gelir kazançlar halinde. Bugün yine İzmir'de dediğimiz gibi güzel bir programı sizlerle birlikte paylaşmaya çalıştım. Bugün programımız biraz kısa olabilir. Bundan dolayı özür dileriz. Çabuk ve seri bir şekilde geçmeye çalışacağım. Bugün 7 koşulu programda tabii ki altılı koşu olan günün birinci koşusu 7 plasında aynı zamanda başlangıç ayağını teşkil ediyor.
7. plasede öncelikle bir isim var ki fazlası ön plana çıkıyor. Bu risk alınabilir mi? Tek yazılır, yazılabilir mi? Yazılabilir. 5 numara Sile Tokat gerçekten eski günlerine döndüğünün sinyallerini verdi ama ben rakip noktasında 4 numaralı Fırat'ın da bugün iyi koşmasını bekliyorum. Sile Tokat'ın yanında eğer farklı bir isim yazmak istiyorlarsa 4 numaralı Fırat'ı da değerlendirebilirler. Bir de takip listemde bir isim vardı. 7 plase başlangıç ayında cazip bir isim olduğu için onu sizlerle paylaşmak istiyorum. 1 numaralı Naldo kendi dileyen isteyenler geniş kurgularda 7 plase ilk başlangıç ayında bu isme de yer verebilirler. Geldik günün ikinci koşusu tabii ki altı ayında aynı zamanda başlangıç ayağı sevgili severler. Günün gerçekten çok çok keyifli yarışlarından bir tanesi olacak. Maiden Dişler 2 yaşlı İngilizler 1400 metrelik kum pistte koşulacak yarışta tam 10 isim arasındaki mücadele yarışın birincisini belirleyecek ki ben bu koşuda küçük ölçekler için bir ismi fazlasıyla parlatıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu isim 9 numara Sessiz Kurt. Sessiz Kurt baktığımız zaman rakiplerinden bak bir tık önde görünüyor. Bu koşuda bir tek rakip görünüyor ama Sessiz Kurt'un gerek bitiriş dereceleri gerekse idman pistteki genel görüntüsünde bugün kazanmaya çok yakın olduğunu, yani %75-80 civarında bir artı avantajın olduğunu düşünüyorum. Tek yazılabilir mi? Küçük ölçekler risk alıp tek yazabilirler. Rakip noktasında Gökhan Kocakay'ın tercihiyle 5 numaralı Eladora dileyen isteyenler tarafından geniş kurgularda altıgen karttan yazılabilecek isimlerin bir diğeri ama dediğim gibi 9 numara Sessiz Kurt bir tık önde. Nevzat Avcı idaresinde bugün ben Şirinyer Hipodromu'nda Altıgan'ın başlangıcında açılışı bu ismin yapacağını düşünüyorum deyip geçiyorum günün 3. koşusuna, tabii ki Altıgan'da ikinci ayağına handikap 17 4 ve yukarı Araplar yine 1900 metrelik uzun mesafeli kum piste koşacak yarışta tam 8 isim birincilik mücadelesi verecek. Bu koşuda 2 ve 8 nolu safkanlarında ekeli koşma avantajına sahip olduğunu hemen hatırlatayım ki benim bu koşuda öncelikle tercihim son yarışını çok beğendiğim, zaten kalitesine yakışık koştuğu zaman bu rakiplerine her zaman geçebilecek kapasite olan 3 numara Muzatcan. Bugün yine sizlere önereceğim ilk şanslı isim olacak. Küçük ölçekler yine bu ismi tabii ki risk alıp tek yazabilirler. Rakip noktasında 5 numara Karakurt Bey bana göre en ciddi rakip görünüyor. Daha geniş kurgular için 2 numaralı Has Tarkan ki bugün iyi koşması beklediğim isimlerin başında geliyor. Daha sonra Ezrebi 6 numaralı ve son olarak da 1 numaralı Demirel deyip bu ayağa noktayı koyalım. Ama 3 numaralı Murat Muzatçı'nın rakiplerinden yine bir adım bir tık önde olduğunda hatırlatmasını yapıp geçelim. Günün 4. koşusunda tabii ki Altıgan'da aynı zamanda 3. ayağına sevgili severler. Handikap koşu, handikap 15, 3 ve yukarı İngilizlerin yine 2000 metrelik uzun mesafeli kum pist yarışı ve tam 8 isim bu koşuda birinci mücadelesi verecek.
Bu koşunun da baktığımız zaman öncelikli ismi, ben son koşusunu çok beğendim. O koşudan sonra tabii ki formunda biraz daha artış oldu. Bunu net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Bu isim bir numara Berit sevgili severler. Ben bu isimden bugün net etkili bir yarış bekliyorum. Net noktasında 5 numaralı Love Action'ın da bugün ciddi rakip olacağını düşünüyorum. 1 numara Berit'e. Son olarak 6 numaralı Botman deyip bu ayağa noktayı koyalım. Ama 1 numaralı Berit artan formuyla bugün yine kazanmaya oldukça yakın isimlerin başında geliyor. Risk alınabilir mi? Misliler için tabii ki risk alınabilir. Ama rakip noktasında dediğim gibi 5 numaralı Love Action ve 6 numaralı Botman dileyen isteyenler tarafından geniş kurgularda değerlendirilebilir. Evet, geldi günün 5. koşusuna sevgili severler. Altılı yanında 4. ayağını oluşturuyor bu koşu. Kısa vade 7. 3 ve yukarı İngilizler 1400 metrelik kum pistte koşulacak yarışta tam 5 isim arasındaki mücadele yarışın birincisi belirleyecek. Uzun aradan sonra biliyorsunuz bir yıl falan böyle start almadı ama kalitesi inanılmaz bir isim. İki yarış gördü İzmir'de. Üçüncüsünde sonlarda yaptığı etkili sprintte dereceli bir yarış kazandı. O gün 1600 metre 1.40 içinde koştu ki bu grup için oldukça iyi bir derece. Bugün yine baktığımız zaman mesafe böyle 200 metre kısalsa da ben yarış içinde bunu yine Nevzat Avcı'nın tolere edeceğini düşünüyorum. Bu isim için 5 numara Skilaçi geçtiğimiz yarışını kazanan isim. Tabii ki öncelikli isim olarak altına karttan yazılması gereken isimlerin başına geliyor. Risk alınabilir mi? Bence alınabilir. Ve 3 numara Hey Judy yine bu koşuda Gökhan Kocakaya'nın tercihiyle 5 numara Skilaçi'nin en ciddi rakibi görünüyor. Dileyen isteyenler 5 numara Skilaçi'yi tek bırakabilirler. Ama ben bu koşuda kaybetmek istiyorum. Bu ayakta kaybetmek isteyenler için 3 numara Hey Judy tek rakip görünüyor. Geldik 5. ay günü 6. koşusuna sevgili sever. Şartlı 5, 2 yaşlı İngiliz'e 1200 metre kum pistte koşulacak yarışında 7 isim birinci mücadele verecek ki bu isimlerin içinde bugün için birinci en yakın isim İdman pistteki genel görünüşte 4 numara Black Galaxy sevgili severler. Öncelikle bu ismi tek bile yazabilirsiniz. Tercihinizi öncelikle bu isimlerle kullanın. Rakip noktasında benim bir tane önereceğim rakip var. Bu da 6 numara Special Man. Dileyen isteyenler 4-6 ile bu ayağa geçebilirler deyip geçiyoruz. Günün 7. koşusu 6 ayında son final ayağına sevgili severler. Günün 7. koşusu Maiden dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistte koşulacak yarışında 10 isim arasındaki mücadelede bir isim bugün Maiden'a veda edecek. Bakalım Maiden'a veda etmeye yakın isimler kimler? Ben biraz listeyi uzun tuttum çünkü çok da öyle büyük bir kurgu vermedim. Özellikle bazı isimlerin de Efendim kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Kusura bakmayın bizden kaynaklanmayan şu anda ani bir elektrik kesilmesi oldu bölgede ama çok çabuk geldiği için de hemen sizlere tekrar döndük. Bu durumdan dolayı çok özür diliyoruz ve yönetmenim belki yine bir kesinti olabilir mantığıyla o da hemen pratik zekasıyla ekranları taşıp panoyu çabuk geçelim. Bugün dediğimiz gibi gerçekten bölgede bir sıkıntı var. En azından bu sıkıntıya bir daha uğramamak adına da ben hemen tekrar kaldığım yerden sizlerle birlikte yorumlarımızı tamamlayayım. Son ayakta kalmıştık. Son ayak günün 7. koşusu Maiden dişiye ait bir koşu. İki yaşlı İngilizler 1400 metreli kum pistte koşulacak yarışta 10 isim meydana veda etmek için mücadele edecek. Bakalım bu koşuda hangi isimler meydana veda etmeye yakın ki ben İdman Pist'te çok beğendiğim yarış grubunu 2 numaralı Balım Bike'nin bugün çok etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Öncelikle bu ismi altıgen katlarında değerlendirelim. Daha sonra 7 numaralı Peloş Mayla bu koşunun bir diğer şanslı ismi. Daha sonra 8 numaralı Romana ve 1 numaralı Petiko bu koşunun bir diğer şanslı ismi. Sonra da 10 numaralı Wings of Freedom deyip bu ayağa noktayı koyduktan sonra hemen panomuza dönelim. Panomuzu sizlerle birlikte paylaşalım. Bugün biraz acele ediyorum. Dediğim gibi bölgede zaman zaman elektrik kısıntıları olabiliyor. Tabii ki bu durumdan dolayı da program fazla aksamaması için bitirelim. Belki ondan sonraki süreçte tekrar bir kesinti olabilir ama o da bizi etkilemeyecektir yayınımız bittiği için. İlk ayakta dediğim gibi panoda görüldüğü gibi 9 numara Sessiz Kurt. Öncelikle size önereceğim isim risk edilebilir mi? Edilebilir, tek yazılabilir ama rakip noktası 5 numara Eladora'yı diğer dileyenler isteyenler geniş gruplarda değerlendirebilir. İkinci ayakta 3 numaralı Muzatcan son yarışı gerçekten çok başarılı. Aynı yarışı tekrarlaması zaten kazanması çok doğal bir sonuçluluk ama olası kötü koşmasında 5 numara Karakurt Bey'i, 2 numara Hasta Hakan, 6 numara Ezberi ve 1 numaralı Demireler bu koşunun bir diğer şanslı isimleri. Geniş gruplarda dileyen isteyenler bu isime yer verebilir ama 5 numaralı 3 numaralı Muzatcan'ın rakiplerinden bir tık önde olduğunu hatırlatmasını yaptıktan sonra geçiyorum. Bir diğer ayak ve üçüncü ayak panoda 1 numara Berit. Bugün için benim fazlasıyla inandığım isimlerin başında geliyor. Rakip noktasına 5 numara Love Action ve 6 numara Botman dileyen isteyenler tarafından geniş gruplarda değerlendirebilirler. Uzun aradan sonra son yarışını kazanan kaliteli isim 5 numara Skilaçi o gün 1600 metrelik mesafede 1600'de 1.40 derece yaparak gerçekten ne kadar formda olduğunu gösterdi. Hem moral kazandı hem de artan tabii ki Tecrübesiyle ve nefes yönünden de artık eski haline gelen Biskilaki bugün yine biraz kısalan mesafe olsa da yine kazanmaya çok yakın. Nevzat Avcı'nın da idaresinde gerçekten iyi bir yarış bekliyorum. Küçük ölçekler risk alınabilir mi? Alınabilir. Ama rakip noktasında 3 numara Hey Judy tabii ki Gökhan Kocakaya tercihiyle bugün yine 5 numara Skilaç'ın rakip yarışında en ciddi rakibi olarak görünüyor. 4 numara Blackman 5. ayakta panomuzda gördüğü gibi öncelikli isim risk alınabilecek isimlerin yine bir diğer alternatif ismi rakip noktası 6 numara Special Man dileyen isteyenler tarafından geniş kurgularda değerlendirebilirler. 2 numara Balınbike yine bu koşuda son ayakta. Benim öncelikle sizlere önereceğim isim İdman Pist'teki son yarış yapmış olduğu 1200 1.15 grubu 1002 sonra 25 benim çok beğenim kazandı. Muhakkak iyi koşacaktır. 7 numara Peloşma'yla muhtemelen yarışında AGF tablosunda ilk ismi olacak. Tabii ki ilk rakip olacak. Daha sonra 8 numara Ramona bu koşunun bir diğer şanslı ismi. Son olarak iki isim 1 numara Petiko ve 10 numaralı Wings of Freedom dileyen isteyenler geniş gruplarda bu isimlerde yer verebilirler. Hatırlatma yaptıktan sonra geldik. Bugün de kısa tuttuk, özür dileriz. İşte bir takım aksaklar olacak olabilir diye programımızın bölümü yarıda kalmıştı. Başladığımız yerden devam ettik, bitirdik. En azından bugün için sağlıklı bir şekilde de programımıza artık son noktayı koyalım diyorum. Tabii ki bu programda sizleri bizlerle buluşturan yönetmen koltuğunda sevgili Afra kardeşim vardı. Kendisine çok teşekkür ederim. Her zaman verdiği katkılardan dolayı. Yine Yeni Gün'ün internet sitesine yorumlarımızı taşıyan Bilge kardeşime çok teşekkür ediyorum. Yine Yeni Gün'ün dinamik genç bir kadrosu var. Emekçi kardeşim. Onlar da Yeni Gün'ün yani haberlerini taşımak adına haber merkezinde harıl harıl çalışıyorlar. Onlar da emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Evet, bugünlük kısa oldu ama öz oldu diye düşünüyorum. En azından altılının tamamını yorumunu sizlerle paylaştık. Panomuzu sizlerle bir kez daha paylaştıktan sonra da bugünlük noktayı koyma anı geldi diye düşünüyorum. Evet, ben programı sıralaşması demeye geçen tüm ekip arkadaşlarım adına sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum. Yarın saatler 12 gösterdiğinde bizler yine burada karşınızda olacağız. Yarına kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.